9 Şubat Pazar'dan herkese selamlar. Toplam 8 tane maçım var. 4 maç bu videoda, 4 maçta katıl özel videoda. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. Ayrıca WhatsApp grubuna gelip canlı denemelere katılmak istiyorsanız açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. WhatsApp'la alakalı birkaç dakika bir şeyler söyleyeceğim. Sonra hızlıca maçları vereceğim. Cuma günü 12 tane bahis aldım. Şimdi bunları da ekrana veriyorum. Siz oradan incelerken ben de konuşacağım. Cuma günü 12 tane bahis aldım. 11 tanesi doğru tercih. Canlıdan bahsediyorum. Cumartesi günü 12 tane bahis aldım. 9 tanesi doğru tercih. Ekstra olarak hem cuma hem cumartesi 2 tane de başarılı rolling yaptık. Yani güzel şeyler yaptık. Bunları anlatmamın sebepleri var. Yani Instagram hikayelerime falan da girip bunlara bakabilirsiniz. Ben size bir yıldır başından beri, neredeyse bir yıl oldu artık videoları çekmeye başlayalı. Başından beri hep aynı şeyleri anlatıyorum. YouTube canlı yayınlarda da çok konuştuk. Yani örnek vermek gerekirse bugün Saint-Étienne Rennes maçına ben maç önü bir gün önceden karşılıklı gol var almışım. Maçı izliyorum. Maç 1-0. Saint-Étienne geride baskı yapmaya çalışıyor. İki tarafta pozisyon buluyor. Rennes de atabilir. Saint-Étienne de atabilir. Ben canlıdan son çeyrekte, son 15 dakikada, 10 dakikada neyse 1.5 üst alıp geçiyorum. Hem de KG var oranından daha yüksek oran yakalıyorum. Yani anlatmak istediğim, canlıda bu iş hep daha kolay. Maç önünde ne yaparsan yap, her zaman söylüyorum. Eğer takımlar o gün farklı bir psikolojiyle sahaya çıktıysa, hocanın farklı bir planı varsa ya da örnek veriyorum forvetin önüne düşüyorsa, altı pastan topu kaleye sokamıyorsa sen hiçbir şey yapamazsın. Yani burada WhatsApp'ı anlatmamın sebebi hem soranlar var hem de işte davet etmek için insanlar gelsin, orada birlikte bir şeyler yapalım, keyif alalım diye anlatıyorum. Bu arada yanlış anlaşılma da olmasın. Yani WhatsApp'ta da maçların kötü gittiği günler oluyor. Gruptan arkadaşlar da bu videoları izliyor. O yüzden hani gidip de yalan yanlış bir şey söyleme ihtimalim zaten yok. Benim öyle şeylerle işim de olmaz. Sadece ben bilgi amaçlı anlatıyorum size. Bir senedir aynı şeyi söylüyorum. Eğer maç önü bahis alacaksan 100 lira cebinde para varsa 10 lirayla 20 lirayla alırsın. İşte günü planlarsın, keyif yaparsın. İşte Fenerbahçe'nin maçını izlersin. Akşam Sevilla Barcelona maçını izlersin. Orada bir kombin yaparsın, takip edersin. Ama bu işin asıl olayı canlıda. Canlıda yapın. Hani illa birlikte yapalım demiyorum. Kendiniz de oynayacaksanız canlıda oynayın. İzleyin maçı. Ona göre değerlendirip bahis alın. Yani burada bazı arkadaşlar sürekli yorumlarda görüyorum. Problem yok, yazsınlar. Ben öyle şeylere takılmıyorum. Sadece cevap vermemiş olmamak için burada tekrar anlatıyorum. O çocuk yazıyor. Diyor ki işte abi senin maçlarda bir haftadır hep tekten gidiyor. 10 gündür gelmiyor. 15 gündür gelmiyor. Ya önemli değil kardeşim. Bunlar gelmese de önemli değil. Ben zaten canlıdan alıyorum. Alacağımı alıyorum. Vereceğimi veriyorum. Yani burada sistem oturmuş artık. Ama sen ısrarla işte ya işte Saint-Étienne maçı KG olmadı. Olmadı. Adamlar yakaladı, atamadı. Sonuçta biz KG verip de sahaya çıkıp maçı biz oynamıyoruz ki. Ya ben oynasam sahada, örnek veriyorum, penaltı kaçırsam bana kızın. Diğer türlü yani bunun Tekrar tekrar konuşmanın bir anlamı yok. Ben genel hatlarıyla şundan bahsediyorum. Biz bu işin doğru tarafındayız. Hem doğru platformdayız, resmi taraftayız, legal taraftayız. Kimseyi kandırmıyoruz. Hem de bahis nasıl oynanması gerekirse o şekilde oynuyoruz. Yani zaten bu işten işte kazanç sağlayayım, geçimimi sağlayayım, öyle şeyler yapayım. Onu diyen varsa zaten onlara inanmayın. O tarz şeyler mümkün değil. En azından doğru bahis oynayın, keyif alın. Bu kadar da stres yapmayın diye sizin için anlatıyorum. Benim için hiç problem değil. Bugün mesela 8 tane maçım var. Hiçbiri gelmesin. Yani 8'de 0 olsun. Yarın yine ben aynı şekilde videoları atmaya devam edeceğim. Şimdi hızlıca maçları veriyorum. Ya bu tarz şeylerden sıkılanlar varsa yorumlardan direkt maçları alıp gidebilir. Birinci maçım Alanyaspor Fenerbahçe. Alanyaspor bu sezon özellikle hoca değişikliğinden sonra, Sami Hoca geldikten sonra çok iyi gidiyor. Geçen hafta ligin en zor deplasmanlarından birinde biraz da olaylı bir maç. 3-4 kere işte goller döndü, penaltılar gitti geldi falan. Göztepe'yi yendiler. Alanya iyi gidiyor. Fenerbahçe'nin puan kaybetme lüksü yok. Bunu ayrıntılı konuşmaya da gerek yok. Galatasaray maçına kadar Fenerbahçe bir beraberlik bile alsa, bu arada Galatasaray işte oraya kadar firesiz geçse Fenerbahçe şampiyonluğu vermiş demektir artık bu. Alanyaspor kaybetse bile bence bu maçı boş geçmez. Çünkü iyi gidiyorlar. Alanya boş takım değil. Hani benim kafamda içerilerde bir yerde Alanya puan alır da var. Fakat Fenerbahçe'nin bu kadar sıkıntılı durumda, sıkı takipteyken puan kaybetme ihtimali de işte futbolun gerçeklerini düşünürsek çok zor. Ama bana sorarsanız futbol olarak değerlendir derseniz Alanya bu maçı kaybetmeyebilir. Kaybetmez demeyeceğim, iddialı konuşmayacağım ama Alanya'nın bu maçı kaybetmesi çok zor diyorum. Yine de riske girmeye gerek yok. Alanya Fenerbahçe maçına karşılıklı gol var aldım. İkinci maçın Fortuna Sittard Ajax. Ev sahibi ligin dengesiz takımlarından oynadıkları son 12 maçın 11'inde gol buldular ve son 7 maçları da 2.5 üst bitti. Ajax 5 haftadır kayıpsız ilerliyor. İçeride dışarıda form tuttular. Burada elbette maçın mutlak favorisi Ajax fakat ben ev sahibinden de gol beklediğim için 2.5 üst aldım. KG almadım. Buraya üst aldım. Ajax tarafının 3-0'ını göz ardı edemedim. Servette Basel maçı var. Servette bu sezon iç sahada tek yenilgisini Basel'e karşı 6-0 gibi bir skorla aldı. Yani sezon başındaydı, belki biraz hani çok oldu ama onun rövanşı gibi de düşünülebilir. Bence Servette bu maçı boş geçmez. Basel zaten kolay gol bulan, kolay pozisyon bulan ligin de lideri. Burada iki taraftan da goller bekliyorum. Dördüncü ve son maçım, belki de kritik maçımız yine bu olacak. Sevilla Barcelona maçı. Valencia Barcelona maçında üst almadım, KG aldım. Tek fire oydu. Ya o gün beni biraz canımı sıktı. Ben burada Sevilla Barcelona maçına yine karşılıklı gol var alıyorum. Bunun da sebebi bu sefer karşısında bitik Valencia'nın olmaması. Yani Sevilla da eski Sevilla değil fakat burada ben en azından zaten Sevilla şu an ayakta duruyorsa iç sahada taraftarıyla aldığı puanlar sayesinde ayakta duruyor. Şimdi Real Madrid Atletico Madrid maçı da 1-1 bitti. Barça için tam fırsat maçı. Mutlaka kazanacak. Burada maç sonu 2'de denenebilir. Fakat bugün bültene baktığım zaman, yani pazar bültenine baktığım zaman en çok dikkat çeken 2-3 maçtan biri Barcelona maçı. Yani Barcelona'ya bakıyorsun ona 7 atıyor, buna 5 atıyor falan ama ben yine de böyle gözde maçlarda taraf girmeyi çok sevmiyorum. İşte ben garanti alayım diyen varsa üst alsın. Barça atıyor, 3 atıyor, 5 atıyor, herkes atıyor. Ben burada Sevilla'nın da bu maçı boş geçmeyeceğini düşünüyorum. Burada her zaman anlatıyorum. Bir yandan işte takımlarla mücadele ediyorsun. Bazen hakem önüne taş koyuyor, hakemle mücadele ediyorsun. Bazen hoca farklı psikolojiyle maça çıkıyor. Kazanmayı oynamıyor, beraberliği oynuyor. Maçı kilitliyor, gol olmuyor. Ama biz bir yandan da oranlarla da mücadele ediyoruz. Burada yani oranın yüksek olmasına da özen gösteriyorum. 2.5 üst oranındansa burada KG var oranı bana daha mantıklı geldi. Sevilla'nın gol atması çok zor değil. Bir de Galatasaray maçıyla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Onu zaten tercihlerim arasına koymadım. Hani prime maç diye onunla alakalı ne alınabilir diye baktım. Şimdi Adana Demir çok kötü zaten, onu konuşmayacağız. Adamların bir hedefi yok. Düşmüşler, öyle prestij maçlarına çıkıyorlar. Burada zaten üst oranları çok düşük. İşte Galatasaray 5 gol atar, 6 gol atar. Böyle garip garip bahisler var. Yani Galatasaray burada 2 tane atıp maçı bıraksa kim ne kaybedecek onu da anlamış değilim. Bu kadar 4.5 üstlere, 5.5 üstlere niye yükleniyorlar bilmiyorum. Galatasaray'ın zaten 4 tane 5 tane cezalı oyuncusu var. Tamam, Galatasaray her türlü Adana'dan 5-6 gömlek üstün bir takım ama niye riske atayım? Yani ben Okan Hoca olsam 2 tane atarım kardeşim, maçı rölantiye alırım. En fazla 3 olur. Yani 5'ler 6'lar falan ben öyle bir skor beklemiyorum. Ha, isterse Galatasaray atar, ona bir şey demiyorum. Burada ben bir tercih yakaladım. İsteyen deneyebilir. Galatasaray tarafında dediğim gibi tam 4 tane kart cezalısı var. Fenerbahçe maçı yaklaşırken oyuncuların artık çok daha dikkatli olacağını düşünüyorum. Adana Demirspor uzun zamandır zaten formalite maçlarına çıkıyor. Burada top kontrolü artık Galatasaray'da olacak zaten. Bu durum Adana tarafından yapılacak faulleri ve sonuç olarak da Adana Demir'in yiyeceği kartları getirebilir. Burada dediğim gibi düşük oranlardan gol kovalamak yerine ben burada tercih olarak Adana Demirspor daha çok kart görür diyorum. Yani kim daha çok kart görür bahsin adı deplasman takımı Adana Demirspor. Yani ikinci takım daha çok kart görür diyorum. Ekstra tercihim bu, ana tercihlerim arasına almadım. İşte 4 tane ana tercihimi verdim. Ekstra tercihimi verdim. WhatsApp'tan bahsettim. Yanlış anlamayın. Yani ben bunları kendimi kanıtlamak için falan vermiyorum. Öyle bir niyetim yok. Ben futbolu biliyorum. Sahadayım yani. Sahadayım derken tribündeyim. Oturup da tablolar üzerinden ben maçlara bakmıyorum. Maçların özetlerini izliyorum. Stadyumlara gidiyorum. Ya iyi kötü yıllardır çocukluğumuzdan beri futbolun içindeyiz. Yani bizim bakış açımızla, sizde de eminim böyle insanlar var. Futbolla böyle yaşayıp büyüyenler. Bizim bakış açımızla sizi de yanıma koyuyorum. Öyle saçma sapan oturup da ya bu maça 1.30 açmışlar. İşte 1.30'ların hepsi üst bitiyor. Biz buna üst alalım falan. Böyle işler yok. Takımları izlemek lazım. Özellikle canlıdan değerlendirmek lazım.
Ona göre bahis alacaksak almak lazım. Finalde de bu işlerden keyif almak lazım. Fazla stres yapmayın. Katıl özel videoda da 4 tane ekstra maçım var. Onları da görmek istiyorsanız kanala linkten katılabilirsiniz. WhatsApp'a da gelmek istiyorsanız dediğim gibi açıklamada numara var. Onu kullanabilirsiniz. Bundan sonra videoları biraz böyle uzatacağım. Dediğim gibi vakti olmayanlar yorumlardan maçları alıp gidebilir. Görüşmek üzere.